Ve ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Noel Kupası oynayacağız. Burada ben kadroyu seçtim. Aston Villa'yı da yendim. Burada eğer ki kazanırsak, buna ben katılmak için kırk elmas ödedim. Kazanırsak altmış elmas alacağız. Gerçekten çok iyi. Kârdayız ve ayrıca bunlardan geliyor, şu D P'lerden. O D P'lerle buradan ilerleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada altmış iki bin beş yüz, yüz on beş bin, yüz yetmiş beş bin ve iki yüz elli bin de bize bu dört oyuncudan birini veriyor. Bunlar değişebiliyor, şansa bağlı. Tabii içinde normal mesela bunlarda güzel ödül yok mu diye sorabilirsiniz. Tabii ki de var. Yani ajan nadir oyuncusu mesela buradan. Mesela yani iyi şeyler var. Neyse çok uzatmadan maça geçelim diyeceğim. Ama kadroyu göstermeliyim. Kadromuz böyle. Çok iyi bir kadro. Hani hayalimdeki kadro diyebilirim size. Abi bir de dünya sol beki söyleyin bana. Dünyada hiç mi sol bek olmaz ya? Bu arada iki takımda da Pedri var, onu fark ettim. Bak bizim Pedri var seksen beşlik, adamlarda da var Pedri. Bu arada maçı yüksek ihtimalle biz kazanacağız. Nedeni ise yapay zekaya karşı oynuyoruz. Yapay zeka kolay oynuyor. Ben altı bir yendim. Bak ilk yarı sadece iki gol atabildim. İkinci yarı dört gol attım. Bir tane de yedim. Hihi. Şimdi Dani Olmo. Dani Olmo. Çekti Dani Olmo. Dani Olmo. Yani serbest vuruş, kırmızı kart. Kırmızı kart. <laughs> Abi ben biliyorum Cubarsí. Saka. Saka gol. Oy Saka. Bukayo Saka. Çok iyi bir free kick gönderdi köşeye. Bak herkes şu sağ tarafa atacağımı bekledi. Sola vurdu. Sola vurunca da tabii kalecinin beklediği yere gelmeyince gol olmadı derken doksan reytingli Haaland, doksan reytingli Haaland, doksan reytingli Haaland gol. Bak artık böyle çalımlar daha kolay yiyorlar. Ve maç yeniden başladı. Şimdi Erling Braut Haaland.
Şimdi boş bir arkadaşını arıyor. Attı. Orada araya girdik. Şimdi Bukayo Saka. Saka. Daha dakika on beş adamlar hem kırmızı kart yedi hem iki sıfır gerideler. Barça'nın işi çok zor. Bir de kırmızı kart gören kişi de öyle basit biri değil. Stoper Cubarsi. Önemli bir oyuncu onlar için. Orada boş kaydı bu arada. Baktı. Kani alıyordu. Yap baskıyı. Oo, Yamal. Lamine Yamal. Yamal. Şimdi Zaccagni, Zaccagni, Zaccagni. Şimdi Saka. Bukayo Saka, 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 Saka. Bize da biz Saka su. Saka. Aynen aynen. Dani Olmo. Dani Olmo. Yerde penaltı, kırmızı. Kırmızı kart hocam. Sarı verdi. Şimdi Haaland geliyor. Haaland vuruyor. Panenka. Erling Braut Haaland. Panenka'yı böyle attı. <laughs> Şimdi Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland. Erling Haaland direkt içeri, bir orta arkaya. Baktı şöyle bir Pedri. Bıraktı Frimpong. Bıraktı Saka. Saka. Haaland gol. Az önce atamadı, şimdi attı. Haaland. Pozunu da böyle veriyor. Erling Braut Haaland direğe çarptı orada. Saka'ya düştü. Saka Pedri'ye attı. Pedri Frimpong'a, Frimpong Saka'ya, Saka orta. Haaland kafa gol. Çok iyi araya girdin Haaland. Haaland, Haaland çok hızlı. Haaland, Haaland, Haaland gol! Haaland köşeye yolladı. Haaland köşeye yolladı böyle. Kalecileri Szczesny çaresiz. İlk yarı beş sıfır Barça'nın kırmızı kartı var. Yoksa bir on vakası mı geliyor? Yoksa şu ana kadar en fazla ben dokuz atabildim. Yoksa bir on vakası mı geliyor? Yoksa. Valla on gelirse Barça'ya karşı çok gülerim. Gelmezse üzülürüm. Barça'ya karşı beş sıfır önde olmak bile çok şey. Ya oğlum o bile direğe çarptı ya. <laughs> Aldık. Çok iyi. Şimdi Zaccagni, Zaccagni, Zaccagni. Baktı kaleye. Zaccagni. Hocam kaydılar. Ben de burada bacağımı sakatladım sanırım. Haaland hayvan gibi baskı yapıyor lan. Şimdi araya girdik. Koşuyoruz. Şimdi baktı şöyle bir. Bıraktık aradan. Şimdi Zaccagni, Zaccagni, Zaccagni. Ön direk, penaltı, kırmızı kart. Vuruş direkt. Bir orta, bir vuruş, gol. altı sıfır. Hocam oradaki kırmızı kartı vereceksin. Bak şurada kırmızı kart var hocam, adam hala yerde. Hocam ne sarısı ya? Düpedüz kırmızı vereceksin. Topla falan alakası yok. Kaydı dümdüz. Kalecisi Szczesny'ye döndüler. Szczesny gönderdi. Araya girdik. Zaccagni. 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 Araya girdiler. Şimdi on gelmeyecek gibi bu arada. Dakika seksen oldu çünkü artık yani. Bir mucize lazım bizim için. Onlar için mucize de lazım değil. Onlar için başka bir şey lazım. Lewandowski lazım onlar için. Hatta Lewandowski için bile süre kalmadı lan. dokuz dakikada beş gol desek. on üç dakikada altı gol atar. Hocam ver kırmızıyı artık ya. Ya ver kırmızıyı. üç üç tane şey sarı kart yedi ya. Şey yedi, stoperleri yedi, biri kırmızı yedi, biri sarı yedi. Diğeri de sarı yedi, diğeri de sarı yedi. Ver artık kırmızıyı ya. Dakika doksan ya, evde yoksan altı sıfır rahat. Barcelona çok büyük rezil oldu. Çok büyük rezil oldu. Bu arada ilk golü bayağı iyiydi Saka'nın. Free kick'ten tam köşeye şak diye sol ayağıyla mükemmel bir gol. İnanılmaz iyi bir gol.
Bak bunu geliştireyim ben. Bunu ben alırım. Bayağı oynarım ben, alırım bunu. Yarın zaten cumartesi, rahat kasarım. Yarın video gelmeyebilir bu arada. Çünkü yani cumartesileri genellikle video atmıyorum. Bu arada pazar günü kuzenim geldi ama ama benim kanalıma çekmedik video çünkü bir aksaklık oldu. O yüzden. Neyse biz maçımıza bakalım. Atletico Madrid'e karşı zor bir maç. Zaccagni koştu. Zaccagni zıpladı. Zaccagni bıraktı Haaland. Dakika beş, Haaland bir. Oy, daha on dakika bile olmadı. Biz bunları bayağı şey ezeceğiz bu arada. Ez. Uy, attı. Enzo Fernandez. Enzo oyun kasıyor. Enzo. Haaland. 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 Zaccagni tuttu. Çevirdi. Bir kafa. Savunmada kaldı ya. Oblak da tam şeyde kaldıydı derken. Bir vuruş. Kaleci Oblak. Oblak. Eski kalecim. Hatırladın mı beni? Özledin mi beni? Hatırladın mı beni? Özledin mi beni? Bitmedi hayaller. Destan yazıyor haller. Bitmedi mi hayaller? Geri dönüş vakti gerekli. Başlayalım o zaman. Rakibinin üstüne üstüne gitti Zaccagni. Orta. Bir kafa. Son anda Oblak. Offside. Offside. Offside olmasaydı var ya. Kaptanımız kaptı topu. Haaland. Bıraktı Zaccagni. Attı kaleye Zaccagni. Zaccagni bırak hocam. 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 Bu arada bizde neredeyse herkes sol ayaklı, onu fark ettim. Veya iyi oyuncular. Haaland sol ayaklı. Saka sol ayaklı. Van Dijk sol ayaklı. Van Dijk solak.
Şimdi çok iyi müdahale. Frimpong'dan. Frimpong gönderdi ileri. Hareket diyoruz. Şimdi Haaland bırak. Abi çok hızlı bıraktın ya. Bir dokunsaydın Dani Olmo'nun önüne. Dokunman yeterdi ya. İkinci yarı başladı. Çektik. Şimdi baktı kaleye Dani Olmo. Çok uzak. Çok uzak. Vuramam oradan. Çok uzak. Şimdi baktı içeriye Saka. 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 Bir orta. Haaland. O ne? Haaland. Haaland. Haaland kanka bak. Böyle yapma. Böyle yaparsan sen. Kayarak. Çok iyi müdahale. Şimdi koşuyoruz. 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 Vur lan. Oy! Enzo! Enzo attı. Enzo! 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 Enzo çok iyi vurdun be. Çok iyi vurdun ya. O aynı metreden lan. Az önce sakattıydı ya, aynı metre. Yoksa Saka'yla Enzo Fernandez kardeş mi? Daha doğrusu ikiz mi? Ne diyor oğlum? Bu. Çinana'ya çağırıyorum. Çina Çinanay. Çinanay da Çinanay. Çopa Çinan. Alisson. Megafon telefon. Saka Saka. Tutabilirsen. Tutabilirsen. Çekti Saka. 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 Hoca. Penaltı ya. Kuku kukureya. Geldi. Hop. Çalım. Şimdi geliyoruz. Cucurella. Bıraktı aradan. Bir orta. Arka direk bir kafa dokunamadı. Alisson dur. Alisson'a dön hazır gelmişken. Alisson çok sert gönderdi. Şimdi Erling Braut Haaland. Kaleciyle karşı karşıya Haaland. Oblak çalım yemedi. Neyse iki bir öndeyiz rahat. Şimdi bak şöyle bir bir pas bir pas. Abi ya çok iyi paslaşmıştım. Çok iyi paslaşmıştım. Oh. Hocam bir şey yok. Allah belamı versin bir şey yok. Hayır. Hayır. doksan artı bir Griezmann.
doksan artı bir Griezmann. iki iki. Bir topu tutamadık. Bir topu tutamadık. Ne diyeyim yani? Bir topu tutamadık. Aa, yapma. Of, Alisson. Alisson da her topu yiyor bak. Şu ana kadar üç şut geldi, üçünü de yedi. Neyse ki bunu tuttu. Haaland! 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 üç iki! Haaland! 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 Efsane, efsane, senle beraber olmak. Saka, Saka. Şimdi oraya girdik. Pedri, Rodri, Pedri, Rodri, Rodri, Pedri. Bıraktık. Çok büyük boşluk. Bir vuruş, bir kafa sekti. Var ya son dakikada gelir bunlar bize tıklatır bir tane. Sunset. Sunset. Sunset çok kötü. Çok kötü. Baktık. Carreras, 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 Carreras. Tamam. Al onu Van Dijk. Gönder Van Dijk. İndir Haaland. Tamam. Beyler şimdi defansa yapacağım. Full. Haaland'ı bile defansa çağırdım. O kadar defans. Hala, harambol. Hayır. Hay. Hay ben böyle şey. Tamam. Uf. Of. Çok zor. Çok zor. Alisson asist yapmış lan Haaland'a. Şimdi Napoli. Poli Napo, Mali, Pali, Napo, Mali, Napo, Nali. Aa, Frankowski. La bu geçen sezon oyuncuyu beceremeyen bece başarılı değil mi?
Hiç sevmedim. Frankowski'yi de Köhn'ü de hiç sevmedim bu arada. Hepsi çok kötü. Galatasaray'a uygun değil. Oğlum Osimhen var, Sane var. Frankowski ne? Köhn ne? İlkay var lan takımda. Ne Köhn'ü ne? Frankowski'si. Al Singo'yu geç. Al bilmem neyi geç. Al Lokman'ı geç. Al Messi'yi geç. Al Salah'ı geç. Allah Allah ya. Ulan bizde yüz milyonluk adamlardan kaç tane var? Icardi var, Osimhen var. Ya daha kim olsun? İlkay var. Sane var. Dört oyuncu lan. Ve birisi hala yetmiş milyonun üzerinde. E ne Frankowski'si abi ya? Ne Salah'ı? Pardon Salah. Ya Salah alınır yani. Ne bileyim Zaha alma mesela. Onu bunu alma. Sağ bek alacaksan tüm parayı sağ beke yatır. Sol bek alacaksan tüm parayı sol beke yatır. Anladın mı yani? Takım zaten santrafor dolu. Şimdi diyorsun Osimhen sakatlanınca Icardi bir bok yapamıyor. Lan oğlum Icardi iyi iyi olsaydı, şu an formunda olsaydı emin olun şu an gol kralı bilmem ne bilmem ne değil Icardi olurdu. Nokta. Yani bu takıma yakışmıyor böyle işler. Bu arada ben bunların hepsini anlatırken bizim üç sıfır öne geçmemiz şaka mı? Şimdi diyeceksin Sergen Yalçın'a benziyor. Evet benziyor. Var mı bir diyeceğin? Ulan bak. Eğer ki ben yanlış yorum yapmıyorum. Mesela Fenerbahçe'nin durumu için En-Nesyri gayet iyi bir oyuncuydu o zamanlar. Frankowski ama o zaman bile kötüydü Frankowski Köln. O zaman bile kötüydü. Diyelim ki hani o zaman Leroy Sané yoktu, Osimhen yoktu. Icardi vardı. Icardi o zaman boş muydu? Bir de onu söyleyin bakayım. Icardi o zaman boş muydu? Evet sol bek sıkıntısı çekiyorsun da. Hani git iyi bir sol bek al. Tanıdık bir sol bek al en azından. Yani şey ne?
Frankowski ne sağ beki? Gideceksin. Bilmem ne. Alacağım birini yani. En azından biraz tanıdığı olsun. Frankowski'yi kim tanıyordu o zamanlar? Tanıyan yoktu. Polonya Ligi'nden getirilen bir oyuncuydu. Köln. Tanıyan var mıydı? Köln takımından geldi. Adamı takım sanıyordu. Köln deyince Bu arada bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun. Derken Desire Doué. Desire Doué. Artık böyle şeyler konuşmayalım lütfen. <laughs> Şimdi oraya girdik Pedri. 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 Frimpong. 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 Babamın sesi. Hocam. Hayır dört bir olamaz. Hayır. Hayır. Ay. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Lapılca beş iki var lan baba. Harbi çok iyi var. Aradan iyi pas. Oha lan. Due sen ne kadar hızlısın. Due. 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 Desire Due. Desire Due. Çevir git. Bırak gol. <laughs> Desire Due. Due. Desire Due. Desire Due. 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 Desire Due. Due Due. Desire Due. Due Due. Desire Due. Desire Due. Desire Due. Desire Due. Desire Due. Desire Due. Bu arada eğer ki Rafadan Tayfa komik montaj izlemek istiyorsan kanalıma gelmeyiniz. Çünkü gelecek. Oldum yalancı, ben oldum yalancı, yalancı, ben oldum yalancı. Düştüm yalancı. Çok iyi, çok. Hocam! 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 Yalancı, ben oldum yalancı, yalancı, ben. O nasıl oluyor lan? Şimdi Gavi çıktı. Oğlum sarı kartı hiç vermeyeydin. Adam zaten aldı. Bir de abi bak adam top yapıyorum. Adam akıllı kalkmıyorum top bir şey yok.
Aa, hocam faul. Yalancı. Ben düştüm yalancı. Oo, çok iyi çalım attı ya defans. Çok iyi çalım attı ya defans. Oo. Kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Oo. Yalancı. Ben oldum yalancı. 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 Hocam ne bu? Kendini yere atıyor ya. Hocam maçı bitirdi. Aynen kanka, kırmızı kartı ver. O kadar golü kim attı lan? Cebimde on liram var. Ne yapsam bir çeyrek finale maalesef giremiyoruz. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. O zaman bekleyin. O zaman görüşürüz. Bye bye.